Evet arkadaşlar, merhaba. Sesten yine anlayacağınız gibi muhteşem lirik, coşkulu, termiz, güzel bir ses. Dersim Ozanları serimizin devamında değerli dostum, değerli dostumuz, arkadaşımız Volkan Yağan'dan bahsetmek istiyorum. Volkan Yağan bin dokuz yüz elli dokuz Dersim, e, Heç köylü, Heç Demirkapı e, şimdiki ismiyle doğumlu bir e, sanatçı dostumuz. E, uzun yıllar Türkiye'de tabii o kuşağın hemen hemen tümü gibi e, sadece şiirle, müzikle uğraşmamış, aynı zamanda devrimle de, devrimcilikle de böyle o muhteşem duyguyla da uğraşmış, çaba sarf etmiş. Hatta bir sene yakın cezaevinde yatmış bir dostumuz. bin dokuz yüz seksen dokuzda yurt dışına çıkıyor. Birçok dostumuz gibi. Türkiye'de yaşam alanı kalmayan birçok arkadaşımız gibi yurt dışına çıkıyor. Ve yirmi beş sene sonra ancak e, dönebiliyor. E, yani dönebiliyor derken gidip gelme e, durumuna kavuşabiliyor. Volkan Yağan tabii birçok e, o kuşağın, birçok e, yazarı, çizeri, sanatçısı, şairiyle beraber aşağı yukarı durumları böyle. Yani birkaç sene hapis yatmaları, yurt dışına çıkışları vesaire, yıllarca yurt dışında kalmaları gibi. Ee, şimdi Volkan Yağan'ın doğduğu köy Heç köyü gerçekten bu yönü çok e, bize, kültürümüze ve dilimize, inancımıza birçok e, sanatçı katmıştır. Yağanların mesela ailesinin bütününü ben tanıdıklarım, <laughs> yani bilmiyorum tanıdık, tanımadıklarım ne yapıyorlar ama tanıdıklarım tümü sanatla uğraşıyor. Tabii bildiğiniz gibi e, çok değerli e, dostum, değerli dostumuz, şairimiz Emir Ali Yağan'ı kaybettik. Devri daim olsun. Onu hep saygıyla, minnetle anacağız. Muhteşem şiirler yazdı, bıraktı bize. E, epeyce de bir dostluğumuz oldu. Gerek e, Türkiye'de dolaştığımız, gerek Almanya'da konserler vesaire. Fakat e, hayat böyle bir e, sona götürüyor, hepimizi götürecek tabii. Bu kuşkusuz ama biraz erken olmuştu. Çok üzücüydü. E, saygıyla anıyoruz, evet. Şimdi Heç köyünde işte Volkan Yağan'dan bugün bahsedeceğim ama Volkan Yağan, Yağanların bütün ailesi herhalde sanatçı diye düşünüyorum. Benim tanıdıklarım hepsi öyle. Mesela e, Volkan Yağan, kardeşi Özgür var Paris'te. Yine onlar, e, o da müzikle uğraşıyor. Çok güzel besteleri var. Aydın Yağan var. Aydın'ın oğlu Ozan var. Ozan çok genç, çok yetenekli e, kardeşimiz. E, yolu açık olsun. E, gerçekten de güzel eserler yapan, e, bir aile. Sadece Yağanlar değil, mesela Heç köyü aynı zamanda Ağır Dağların da köyü, Timurlenklerin de köyü. Bunlar tanıdıkların hepsi aşağı yukarı sanatla uğraşıyor. Ve çok da başarılı işler yaptı. Mesela Ağırdağ kardeşler de öyle. Ee, Hıdır Ağırdağ bir sürü eser kazandırdı bize. Tabii benim sahibim var orada, bir de Hasan Ağırdağ aynı zamanda kitabı da çıktı. Bir türlü edinemedik henüz de. Yani diyeceğim o, e, tanıdığım gerçekten çok değerli dostlarımız hepsi. Hepsi de yaşamın çok yoğun içinde olan insanlar. Yani hayatı sadece yaşamak, yaşamayı sadece ekmekle suyla falan götürmeyen insanlar bunlar. Çünkü sanat e, belirleyicidir, hatırlatıcıdır. Volkan Yağan'ın mesela bendeki en büyük etkilerinden bir tanesi, e, sürekli söylerim. Ben, ben işte on iki on üç yaşında çalmaya başladıktan sonra o dönem bizim çocukluğumuz on iki Eylül'ün hemen, yani o ilk gençliğimiz on iki Eylül'ün hemen sonrasına denk gelen, fakat müziklerin katı sistem ve rejim tarafından baskılandığı, yok sayıldığı, yok edildiği bir dönemde arabeskin dönemiydi. Dolayısıyla işte arabesk çalmaya çalışan insanların dönemiydi. Ve ben bir gün Hüseyin Doğanay'ı dinledikten sonra bütün ruhum değişti. Yani o dilin içerisinde doğmuş büyümüş birisiyim. İlkokula gitmeden Türkçe bilmeyen birisiyim. Hüseyin Doğanay'ı dinledikten sonra yani bütün yörüngem değişti. Bundan da çok memnunum. Hayatım boyunca bunun epey bir zahmetini çekmiş olsam da en azından halkıma karşı, en azından e, dilime karşı, inancıma karşı bunu kısmen çok küçük bir şey de olsa yerine getirmeye çalıştım. Ve Hüseyin Doğanay'ı ben yıllarca dinledim, hala da dinlerim ve çok severim. Büyük bir saygıyla anarım. Hatırlat, hatırlarsanız bu Dersim Ozanları, Kılambejlerin ilk videosunda Hüseyin Doğanay'la yapmıştım. Bu arada arkadaşlar e, videolar deyince de ben çok unutuyorum sürekli. Her video yaptığımdan neredeyse sonlara doğru artık söylüyorum. Kanala abone olun ve paylaşmayı unutmayın falan filan gibi şeyler, onlar da yapın arkadaşlar. Bak ben biliyorum Türkiye'den yüksek oranda izleniyor ama e, çoğu abone olmuyor. Abone birincisi bir tehlike bir e, ya da bir bildirim yaratmaz başka bir şekilde düşünüyorsanız. E, ikincisi zaten bedava. Zaten YouTube'a giriyorsanız tıklıyorsanız oluyor. Evet. Birincisi Hüseyin Doğanay, ikincisi Volkan Yağan'ın şöyle büyük bir etkisi vardı üstümde. Hiç o kadar karşılaştık, bir türlü sohbet etme şansımız olmadı ama sene bin dokuz yüz doksan beş olması lazım. Ee, Bursa'da, Kestel'de o zaman bir Halepçe anması yaptık. Halepçe'de sanırım seksen sekiz senesinde olmuştu. Korkunç bir katliamdı. Ee, tabii bu böyle hani Saddam'ın tek başına yaptığı bir şey değildi. Biraz böyle sübvansiyonel bir ilaç, bir gaz kullanma gibi bir şey. Ee, Halepçe'deki Kürtlerin, Halepçe'deki halkımızın üzerine bombalar yağdırarak elma kokusuna koşan çocukların katledilmesi e, yılıdır. Halepçe on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekiz olması gerekiyor. Tarihe bakıp onu da videonun e, o belli kısmına e, yerleştireceğim.
Ee, şimdi Volkan Yağan'ın bu şiirini o zaman keşfettim. Volkan Yağan'ı oradan biraz önce galiba tanımaya başladım. Ama aslında sonra tabii tanıdıktan sonra düşünüyorsun, diyorum ki ya biz ta Çimemi Korbiyen'i kılamını, eseri ya da lavuk diyelim ona. Ee, sanırım doksanlı ya da seksen dokuzlu yıllarda söylemeye başlamıştık. Yani o eser o zamanlarda çıkmış ve biz hepimiz söylüyorduk. Biz hepimiz söylüyorduk, sadece biz değil. Yani bir sürü grup, sanatçı, böyle o müzikle uğraşan herkes neredeyse bu kılamı söyledi. Halepçe katliamı anmasına bana dediler ki sen de şiir oku. Ben zaman zaman şiir okurdum. Hep söylerim. Sahneler önce şair olarak çıktım ama sonra müzisyen olarak, sonra yazar, sonra belgeselci olarak devam ediyorum. Ama yazıyla tabii müzik aslında başa baştı. Onun için e, peki ne okuyalım falan filan diye düşünürken Halepçe e, işte eserini e, biliyordum. E, bunu okuyayım dedim. Tabii sahneyi hatırlıyorum, o zamanki sahneyi. Çok gencim ve hiçbir deneyimim yok ve Halepçe anması üzerine bir şiir okuyacağım. Bir melodi kısmı var. Ee, tabii o zaman hatırlıyorum, mikrofonu elime aldım. Sadece şiiri okudum, hiç başımı kaldırmadım. Yani böyle bir zaten çok yoğun duygulu bir eser ve gerçekten insanlar çok etkilenmişti. Yani öyle bir daha sonra uzun zaman öyle söylendi yani ne kadar iyi okuduğumu iyi okumuşum yani. Tabii bu her zaman konu şey gelir arkadaşlar, yani ne kadar güzel kelimesine geliyor ya. Şimdi diyelim ki Halepçe korkunç bir katliam, onun üzerine bir şiir yazılmış. Biz ona bazen diyoruz ki ne kadar güzel yazılmış değil mi? Bu biraz bilişsel bir çelişkidir. Yani buradaki güzel kavramı e, bizim bahsettiğimiz şekliyle değil. Yani bu, bu katliamı anlatabilecek, ifade edebilecek şeylerden, iyi bir şekilde ifade edebilecek şeylerden bir tanesidir manasında güzeldir. Çünkü bu katliam yapıldı. Bu katliamı hafızada tutacak en önemli faktörlerden bir tanesi de budur. Şiirdir, müziktir, filmdir. Ve dolayısıyla Volkan Yağan bunu çok iyi bir şekilde irdelemiş ve yerine getirmişti. Ben de o zaman okumuştum ve ondan sonra da hep tanımış oldum. Daha sonra tabii birbirimizi şahsen de tanıdık. Ee, Birçok eserini çok severek söylerim. Söz Halepçe'ye gelmişken onu seslendireyim size. Ama her zaman söylediğim gibi sürçülisan olursa lütfen affola. Çok çalışmadım. Bu arada bağlamam tamirde olduğu için cüra çalacağım. Çok cüra çalacak birisi değilim çünkü ben fiziğime çok uygun <laughs> değil açıkçası. Ee, onun için de kusura bakmayın. Sadece bu güzelim cüra bana eşlik edecek.
Kara bir bulut kaynıyor dağların doruklarında. Yitirdim kendi kendimi çocukların çığlığında. Yitirdim kendi kendimi çocukların çığlığında. Anam yeni taramıştı saçlarını bebeklerin. Öpücükleri kurumamıştı yanaklarında. Nazar boncuklarıyla oynadılar yakalarında. Gülüştüler, öpüştüler birbirleriyle. Doyamadım bakmaya, doyamadım bakmaya. Bugün yangın içindedir yüreğim. Gözlerim karlı dağdır. Kederli bakıyorum bugün dünyaya. Uzun gurbet yolculuğunda görüyorum üzerimdeki bakışları. Vedalaşmak geliyor içimden tanısam tanımasam insanları. Isırmak geliyor içimdeki hasreti, hücresinde aç bir mahpus gibi kovalarken ekmeğin kokusunu. Korkulu bir duygunun prangalı esiriyim Halepçe meydanında. Yargılanıyorum sokakların derin sessizliğinde, dağların heybetli duruşunda. Gediklerde ıslık çalan mermi sesleriydi bir zamanlar. Hıçkırık tutan tüfeğimin çifte namlusuydu beynimde öten. Mazlum insanların anlamsız bakışları arasında yargılanıyorum. Yargılanıyorum yargısız, mahkemesiz, yangın içindedir yüreğim, yangın içinde. Bir ateş kütlesi patladı yanı başımda. Kızgın bir demir parçası yapıştı alnımın orta yerine. Genç kızlar, taze gelinler düştüler acı bir çığlık içinde. Ateşle kan, kanla barut kokusu karıştı birbirine. Boğuyor duman avucuna yakaladığını. At kişnemeleri yakıyordu ortalığı. Yakıyor alev alev azgın bir canavar gibi yaktığını kavuruyor, kavurduğunu savuruyor. Atom sesleri arasında çıldırıyorum. Çıldırıyorum. İnsan çığlığından, kan kokusundan yanıyor Halepçe meydanı. Paramparça elleri, kolları, kafatasları, serpilmiş bebelerin beyinleri sokak ortalarına, kül olmuş bedenleri annelerinin avuçlarında. Nerede bu canın melekleri? Nerede yavrumun göz bebekleri? Söyleyin bana. Söyleyin bana. Kimin fermanıdır bize Halepçe'de işlenen? Buz tutmuş çarıklar mayın tarlalarında, oturdum dağların eteklerine, seyrettim beş bin kişinin mezarını pus içinde. Ağladım, ağladım güneşin huzurunda.
De vay lemine, vay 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 vay. Evet, devamı böyle söylüyor. O, bu da biz Dersim ağıtından alma ama bu şiir gerçekten de yani acıyı bu kadar derinden vurabilecek imgeler ancak böyle derlenebilir. Sevgili Volkan Yağan'a ömrünün sağlıklı geçmesini temenni ediyorum. Çok önemli bir ozan ama internet ortamında baktığımda çok da fazla bilgi göremedim. Geçen defa bu şeyde de olmuştu arkadaşlar. Garip Şahin'le ilgili bir video yapmak istedim fakat bir türlü doğru düzgün bir bilgiye ulaşamadım. Ee, daha sonra sevgili Mesut Asmen Keskin dostum biraz yazdı YouTube'da yorumlarda. Ee, Koçgiri'nin Karabel bölgesinde, Sivas'ın Karabel bölgesinde doğduğunu. Şimdi o kadar hani Volkan Yağan gibi, e, Garip Şahin gibi bir ozanın hakkında biyografik çalışmalar olmalıydı. Arkadaşlar mesela e, şimdi Garip Şahin gibi dönemin devrimci kuşağın en iyi müziklerini yapmış şahıslardan bir tanesidir. Yani marşlarıyla, söyleme biçimiyle. Ve işte Volkan Yağan'ın arkadaşlar sadece böyle tabii e, aşka dayalı, sevdaya dayalı, kavgaya dayalı şiirleri epeyce var. Besteleri epeyce var. Beste formu, söyleme biçimi açısından da gerçekten çok e, benim takdir ettiğim ozanlarımızdan. E, mesela onun çok güzel bir Türkçe eseri de var. Acıyı başıma nar eylediler. Nasıl? Acıyı başımdan nar eylediler. Hayaline doldu gözlerim bugün. Başımı dumanlı dağ eylediler. Seni her nefeste özledim bugün. Seni her nefeste özledim bugün. Sözlere bakar mısınız? Yani müzik ayrı bir güzel de sözleri acıyı başıma nar eylediler. Ne demek biliyor musunuz bu? Yani binlerce acıyı başıma boca ettiler manasında bir şey. Ve seni her nefeste özledim bugün. Yani aşk da herhalde kavgayla ilişkili bir biçimde bu şekilde anlatılabilir. Dolayısıyla bütün eserlerinde bu tadı alacaksınız. Ee, umuyorum e, hani hak ettiği yerde olacak tabiri biraz tuhaf. Bu hak ettiği yer arkadaşlar şan, şöhret, para vesaire ilgili, ilgili söylemiyorum ben bunu.
Hak ettiği yer gerçekten de kültürümüzde, dilimizde yapmış olduğu eserlerin bütünü sahiplenme biçimi itibariyle elbette ki yerini bulacaktır bunlar. Ben biliyorum Dersim'in her çakıl taşı bu kılamlara sahip çıkacaktır. Dersim'deki her ağaç, her börtü böcek bu, bu çığlığa sahip çıkacaktır. Ben bunu biliyorum. Ama insanlarımızın da bunu bilmesi gerekir ki bu kültürün, bu inancın, bu dilin yaşadığı tek yol aslında böyle. Buradan geçiyor. Evet, böyle yani bu eserlerin bütününe baktığında e, mesela şey de vardı, çok güzeldi. Emrali Yağan'ın bir şiirini bestelemişti gene. Çığlıklarla geliyorum kentinize. Çığlıklarla geliyorum kentinize. Sonrasını hatırlamıyorum. Uzunca bir eser ve bunu Hüseyin Aydın da söyledi. Çok güzel bir eser. Gerçekten de. Şimdi bu eserde mesela Volkan Yağan'ın biraz beste biçimi de burada biraz daha öne çıkıyor. Çıkıyor. İnişleri çıkışları itibariyle böyle çok klasik bir Dersim kılamı değil. Dolayısıyla eserlerinde öyle müzikal olarak da derinliği gerçekten güzel, yüksek. Bu yönüyle takdire, takdire şayandır. Evet, ömrü güzel ve uzun olsun. Güzel eserler üretsin bize. O güzel eserler de biliyorum ki Dersim'de, Dersim'in her çakıl taşında, her ağacın, her lapık ağacın yaprağında bile karşılık bulacaktır diye umuyorum, düşünüyorum. Derin saygılarımı sunuyorum. Çimemi Korbiyen'i söyleyelim. Bu eserde dediğim gibi bizim bütün gençliğimizi aslında içine alan eserlerden birisi. Bunu bugün düşündüm epey. Ee, şunu da söyleyeyim. Daha önceki bir tartışmada da bunu yapmıştık. Dersim'de birçok eser, mesela diyelim bir sanatçı, bir klambej bir köye gidiyor. Söylüyor orada, bir, bir de uzundur yani, öyle kısa değil. Çünkü belki bazen akapella olarak, yani bağlamasız, enstrümansız söylemiştir. O eser orada bir iz bırakıyor. Diyelim beş kıtalık eserin iki kıtası orada bir şekilde kalıyor. Sonra o insanlar eğer onda hani kendilerini bulma, kendilerini içlerinde bulma durumu söz konusu ise biraz daha uzatıyorlar, kendilerine göre ekliyorlar. Bir sürü eser böyle olmuş. Mesela Çimemi Korbi'ni ben Volkan Yağan'dan hiç üç kıta, kıta duymadım. Ama şimdi hatırlayamayacağım herhalde. Biz öyle orada uydurarak söylüyorduk. Yani e, arkadaşlar öyle uydurmuşlardı. E, demek ki eser o kadar içli ve o kadar güzel ki kendini ifade edebileceğin, kendini bulacağın bir eser olduğu için öyle şeyler e, de ihtiyaç hissediyor insan. Çimemi korbiyene Rieto mediyene Çimemi korbiyene Riyeto mediyene Nakoye pebone ma Mezela ma biyene Kata şeri sevkeri Toho vira bikeri Tome viranye sona Ez saye inkar keri Tome viranye sona Ez saye inkar keri. Zayılam kata sona Müteyna zaverdana Zayılam kata sona Müteyna zaverdana Metore vakemeso Sonia mino tupyava Metore vakemeso Sonia mino tupyava Kata şeri sevkeri Toho vira bikeri Tomi virani sona Ez saye inkar keri Tomi virani sona Ez saye inkar keri. Ya bra ya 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 ya.
Yani sözün ustalığı böyle işte arkadaşlar. Müziğin derinliği, müziğin güzelliği başka. Söz dizme biçimi de başka bir güzel yani. Ben seni unutamam diyor. Nasıl inkar edeyim diyor. Unutamadım daha doğrusu diyor. Nasıl inkar edeyim? Evet, unutmamak ümidiyle, unutma, unutmamak üzere ee, diyoruz. Bu güzel eserleri, bu güzel eserleri yaratanları büyük sevgi, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle.